Oha adam adamda bıçak var lan. Biz bu eli salalım bence karşı tarafa.
Gördüm.
Adamın bıçağı var.
Hocam full deagle oynamaya var mısınız?
Ya oğlum düzgün oynayak bu el.
Şş, Hasan nasıl yakışıklı mıyım? Ha?
Geçen hep telefon oynadık.
He.
Ne yapıyor hadi.
Aslanı severim.
B B B rush B rush B rush rush bir rush bir.
Evet. Hocam bu ayıp yani. Bu haritanın ilk şeyi B.
Aç aç gaz gazı da ver.
Bir alabilir miyim şey?
Bum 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 aç.
Kurtlar Vadisi.
Devam. Devam.
Sağda arabada. Mermi bitmedi oldu.
Lan oğlum durma, oğlum durma.
Durmak yok. Durmak yok. Devam.
Bak yok deyip durma oğlum.
Lan evet, durmak durmak var arkadaşlar.
Kork korkmak yok.
Sağ. Sol.
Hadi selamünaleyküm.
Arka.
Hadi selamünaleyküm.
Bomba sende değil abi.
Bomba olsaydı güzel kaçar.
Aa bomba bende değil miymiş? Allah Allah.
<laughs> Allah Allah. <laughs>
<laughs>
Vuramadı ki, vuramadı ki. Vura vura vuramadı ki.
Vuramaz ki, vuramaz ki.
Helal be. Allah'ın aslanı ya. <laughs> Allah'ın aslanı ya.
Hocam bir arka sokaklar müziği falan var mı alabileceğimiz böyle?
Allah.
Hadi bunda A'ya giriyoruz hadi.
Dırı dı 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 dı.
Aç aç A'ya gireceğiz bunda.
Tamam.
Tele, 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 teleferik, telif,
Rush A.
Ya telifin amına koyayım.
telif yersin.
Flash'ınızı atıyorum. Flash'ınızı atıyorum.
At bak.
Flash'ınızı attım. Diğer flash'ı da attım.
Neredeyim lan?
Oğlum adama vu- oğlum kaç kişiye vurmuşum lan ben? Yardım ettim.
O solunda. Oo.
E, biraz hızlı çaktı arkadaş. Özür dilerim.
Ee, bunlar nasıl parayı nereden bulup silah alacak?
Ben de inanmadım bu arada. Biraz şey oldu. Ee, sikeceğim.
<laughs>
Hocam bozuk.
Ben bizon çekmediğim için bu arada bir şey söyleyeyim. Ben bizon çek.
Çark, çarkı bozuk çıkacak.
Bir daha istiyorsanız deneyelim. Bir daha deneyelim.
Hadi.
Döverler oğlum, silah yok.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Sanki önceki silah vardı.
Vardı.
Vardı. Keleş vardı.
Harbi misin? Demek ki tek silah almayan benmişim.
Oğlum buraya niye smoke atarsın ki?
Kim attı şuraya?
Ben attım abi.
Neden?
Harbi mi?
Ananı sikeyim.
Götürmem bunu.
Oğlum arkamdaki
Abi ben sattım, özür dilerim.
O kadar kötü.
Burada bir şey bir şey bir şey söyleyeyim. Ee, o sen keşke öldüğün yeri söyleseydin arkadaşlar.
Ben aşağı düşünce öldüm de ben sattım gibi oldu biraz.
Ben öl... Neyse siktir et boş ver.
Smoke bayağı bir çıktı hayatımda.
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
Anlıyorum.
<laughs>
Hadi bize gidelim beyler.
Hey.
<laughs>
B'ye gidiyoruz değil mi şimdi?
Aynen.
Önden de ben gidiyorum.
Yo,
Mid mi?
Oy,
<laughs> Dağlı, dağlı şaşırması.
Bu ne lan? <laughs>
Oğlum biz niye dağıldık?
What? Adamı göremedim lan.
What dedin gülüm?
Sen gel gel.
Nasıl ya? Yeme, nasıl yemedi o?
Attığımız antrenmanın faydası olmuş mu?
Gel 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 gel. Keşke ses vermeden kaçsaydık. Gelme buraya, buraya gelme, buraya gelme. Dön dön.
Takip ediyor kötü.
Ay abi vurdu beni abi.
Lan, lan bizimkiler burada zannettim.
Ananı sikeyim. kırk sekiz vurdum ona ya.
Bu bir istek mi? Dilek mi?
Ananı sikeyim.
Evet.
<laughs> İstek.
Uy korktum. Oğlum ben bu adamı niye şey yaptığını duymadım ya. Hani sizden yordamını, gecenin körünü, varını yoğunu.
Abicim T'de olabildiğince el almamız lazım. Ne yapıyoruz? Güzel bir
Lan
İki el
taktik.
yine
oğlum.
Bunu da
lan yine niye ben öne?
Mid'den, mid'den B'ye gidelim hadi.
Git de bir göreve.
Dur ben o zaman şey sisliyorum. Balkonu sisliyorum. Ee, çıkmayın önce bir. Önce bir çıkmayın. Ben geç.
Önden bir ölür müsün? Teşekkür ederim.
Bekle, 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 bekle. Al. <laughs> Adam aldı ya lan.
Hocam. Onu alamayacaksak niye C S oynuyor?
Alabilirim. Connector.
Kulakları bağırdı ya.
Hadi lan gidin artık.
Oğlum o adam ben niye görmedim?
Olsan keleş al Olsan.
üç tane adam var canım. üç vuruş otuz üç mü?
Şu an ben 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 hiç bir dakika dur tamam dur telefon oynamayı bırakıyorum tamam dur telefon oynamayı bırakıyorum dur.
Evet, oyunu neden kaybettiğimiz anlaşıldı.
O kimin sattığı belli oldu.
<laughs> Evet bir tek ben satıyordum şimdi yeter.
Bundan sonra size taktik de demem, ben ne desem kaybediyor. <laughs> Ama bir bir şey desin onu yapar.
Tamam. Tamam hocam.
O sen B'ye git biz A'ya gidelim.
Olur.
Şimdi beyler. Ee, a, bir dakika oyunu azıcık da analiz edeyim ben. Halledeceğim.
Ben kendimi kör ettim.
Çok iyiyiz. Giriyorum ben, ben de yukarıdan.
Olur.
Evet ben de gitti oyun.
Hadi lan dikkatini çektim. Girin artık A'ya.
Lan nereden vurdu?
Altta kal.
Oğlum. Ben nereden
Burada burada.
gidiyor sandım. A'ya gidiyor. Rampada.
Mid'den şeyden, Connector'dan gidiyor. Connector'dan gidiyor.
Solda olsan solda.
Helal.
Kanka son araya düştü.
Ha, şeyde o merdiven.
Canı az. yetmiş bir vurdum. yetmiş bir. Eline sağlık.
Onu alamayaydın var ya. Seni böyle çalak çalak.
Kankam ben de kendime emin ol.
Oğlum bak beni birinci yapmışsınız. Adam gibi oynayın.
İster mi? Skinli mikinli ha?
Gel şimdi şimdi.
Ha skinli skinli iste.
<laughs> Siz ne sikin mi?
<laughs> Psikolojim bozuldu.
Hocam mevzu, mevzu bahis yarak olunca en önde koşarım yani.
Bak.
<laughs> Allah'ın geyiği ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Tüm silah attın. Alo. Silah attın manyak.
Kanka. Gaza geldim kanka.
Silah at.
Bakıyorum dur. Bakıyorum. Kanka fazladan G'ye basmışım. Ben de diyorum niye silah gelmiyor.
Aslında namusunu gördüm ya.
Lan arkadan bir daha gelmiş ya. A'ya gidebiliyorsanız gidin. Connector'ın sağında var. Orada var Hasan. Gördün lan, gördün Hasan.
Namusunu gördüm adamın.
Amına koyduğum.
Bence Hasan'ın kendi gördüğünden de emin değilim ben.
<laughs> Görmedi ki zaten.
Öldü.
Dur oğlum orada gitme lan işte. Onun amacı neydi kanka az önce yaptığın şey?
Yalnız var ya sis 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 atarlarsa var ya.
Vurdum.
Evet. Güzel satış.
Babayım ama.
Vurdum ama ölmedi. Güzel satış derken tektim oğlum, ben ne yaptım?
Ben beyler orada şey bütün silahları şey yapmasın.
Bak Sefa şeye giriyor, A site'e giriyor şöyle kanka.
<laughs> Bir daha bir daha bir daha bak bu sefer gideceğiz Hasan sen de. Gel bak şimdi. <laughs> Hazır mısın? İzle. Bak, oradan iki kişi çıkarıyorum.
Flash. Flash attım.
Flash'ımı atın.
Lan diyorum, silahlar attım diyorum.
At flash'ını.
Kanka diyor, attım attım geri dön.
Dön. Bombayı atıp da <laughs> geri çıkmak.
Sefa'ya bomba atayım mı?
Atma atma, bloklama bloklama.
Siz, siz istiyorsanız geri gidin. Beni burada bırakın falan diyormuşum.
Sefa dur. Ya oğlum ya ne demek bu takım ya?
Çıkmam ki.
O takım niye dağılıyor? Ee,
Hayır ya. Son anda gördüm öbür şerefsizi. Sağda bir daha var.
sağda da var.
E hadi be, eline sağlık.
Var ya bir şey söyleyeyim. kırk altı vurmuş. kırk altı.
Behind you.
Neyse siktir et lan.
<laughs>
Yeah.
Bir Age of oynayacak arkadaşımız yok ki ya.
Ama ben Nova benmişim lan.
Sefa çok severim Çeco.
Oo ben hiç kanka sevmem ya harbiden bak. Allah sevmem. Ya bilmiyorum, bana saçma geliyor. Sürekli kur yap, kur yap, kur yap, kur yap. Eee uğraşamam.
İşte böyle devlet böyle yönetilmez. Böyle böyle adamlar devlet yönetemez işte.
<laughs> Ne, ne alaka oğlum?
Bo- boş dramatikleşiyorum, sen takma.
Şey damarın tuttu değil mi? Ee, başkan. Bu arada be.
Oğlum pin pik var lan, bu ne? Lan ben neredeyim? Alo.
<laughs> Öldün.
Vurdum baya. Baya vurdum bu arada.
Bin ping. Bu Kobe yemedi.
Evet, birine headshot çekmiştim. One is low H P.
Uy.
One is low H P.
Kaçı low H P?
I think last low H P.
Adam dört kere vurdu lan.
Aferin lan.
<laughs>
Aldı. Aldı.
Hep nice. Adama low H P diye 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 ele aldırttım işte. Böyle olur. Arkadaş destekleme. Nasıl aldı oğlum senin ben vereceğin infonun tam.
Oğlum müzikten önce başladı.
<laughs> Ben de öyle duydum da. Değiştirmişler demek. Şuna bak lan, birinci ettiniz bizi.
Aşağı. Ben bizonumu çekiyorum diyor.
Sefa.
Ha.
Flash atıyorum, sen rushlıyorsun gel.
Nereye kanka? Başlayacağım.
Adam yanımıza koydu lan.
Ne güzel öldü.
Yukarıda.
Ya oğlum nasıl oğlum bana benden nasıl oğlum ben oğlum.
Ya pinge bak ya.
Yok ya yeter.
Çok feci ping giriyor. Bu elden sonra ben çıkacağım.
Geri kaçıyorlar.
Adam dönüyor dönüyor.
Hmm.
B'ye gidiyor ki adam koşa koşa.
Yok oğlum geçmedi bu kadar.
Yok daha ya.
Geçti geçti. Arkanda oğlum arkanda.
Harbi geçmiş ya lan.
Mid. Harbi. Mit mit mit. B'ye gitti.
Hani oğlum?
B'de tabii.
Gördün gördün.
Lan burada burada burada.
Gördün gördün gördün.
Oğlum B'de lan bomba
Lan nereye gidiyor?
Ben...
B'de Oğuz Oğuz.
Bomba bebedi.
Ben kulağına sikeyim ya. <laughs>
Ha.
Oğlum.
Nasıl ya? Lan üç vuruş on iki ne? Ya senin ayrı kafana tüküreyim.
Adam çok iyi oynadı bu arada.
Oğlum ne bombayı bırakıp lan?
Öyle. Sen
Ben A'dadır dedim ya.
o, duymadı. <laughs>
Vallahi o kadar dalmışım ki.
Evet. Herkes ee, herkes artık
Kulaklara bir kulak. Sefa pompik, Sefa pompik, Sefa Sefa Sefa. Pompik gel, tek gel, gel gel gel. Yancı atma, yancı atma. Ya atma dedik be kanka.
Lan yanma bir de, madem atıyorum yanma. B bu.
Abi.
Dur lan B'de. O öyle de vurman ki. Tek, tek vuruş atıyor ya. Hasan sağa baksana gelince. Sağ neyse. Aldınız, helal olsun. Bıçakla bıçakla.
Gü- güveni görüyorsun değil mi? <laughs> Ben mid bakayım istiyorsan. Hasan sen şeye bak, A bak istiyorsan.
Tamam.
Eğer ölürsem zaten çığlıklarımı duyarsın.
Yanıcı atıyorum.
Yapma kanka.
Oy. Buradalar. Oğlum bu nasıl silah lan? Bu nasıl silah lan?
Dur.
<laughs> O ölmedim.
Bir daha A gelmezsiniz hocam. Akıllı olun. Ben B'ye
Yine mid, mid bakıyorum.
Ananı.
Geleyim mi? Geliyorum.
Neden olmaz?
Ben biraz geç geleceğim, tutun oraya geliyorum abi. Evet tuttunuz.
Neyi tuttunuz ki? Yarrağımın başını.
Galil daha iyi amına koyayım. Senin gibi silahın ben avradını sik.
Hangi silah?
Hasan al istiyorsan.
Gene
Atayım sana.
at yani. İkinci mikinci ise güzel olur.
Sikinli tabii.
Ben de alayım. Ben de al. Ben de al.
Sen mid bak kanka istiyorsan.
Ha, ping giriyor.
Ben şey.
Ping girmiş. Seveyim. Oh ping.
Yardım şimdi at, ben hemen gelirim.
Tutamayacağım bir de.
Aa özür.
Allah adam göremiyorum kanka.
Burada burada aa, aa. Ey ey ey. Oğlum çok hızlı girdiler.
Ey de göremiyorum.
seksen dört vurdum birine. seksen beş.
Ha. Oğlum. Ping'e bak ya.
What?
Amını sikeyim, ne oynadım lan orada?
Harbi lan <laughs> ben inanamadım.
Bir şey söyleyeyim mi? Daha da oynardım biliyor musun?
Hasan koş koş zaten son el.
Bir şey söyleyeyim mi? Daha da oynardım, şey oldu. Ben de inanamadığım için bıraktım.
O lazerlemeseydi seni. <laughs>
Bıraktım, sana samimi söylüyorum, bıraktım. Kendimi...
Neyse.
Abi otuz ping var. Ananı avradını.
Gitme lan. Sabaha kadar oynayak buradayız.
Yok kanka bu pingle gerek yok. Acı çekiyorum amına koy.
Hadi arkadaşlar.
Neyse e- eğlendim. Siz de sağ olun.
Neyse.
Hadi görüşürüz.
Madem.